Aramızda büyük bir isim. Hatay'ın en büyük ismi. Kimi ona pirim diyor, biz de Hatay'ın Karakoç'u diyoruz. Değerli abimiz Bekir Cıla sizlere bir Yayladağı şiiri okuyacak.
Efendim, bu güzel etkinliğe hepiniz hoş geldiniz diyorum. Kıymetli şairimiz Necip Demir adına. Şimdi şöyle bir şiir okuyacağım size efendim. İlk önce Yüzüme Tükür şiirini okuyacağım. Ondan sonra da bizim köylerimizi sayacağım. Benim başka işim kalmaz. Olur mu efendim? Dostlar versin bana keskin zehiri, nuş edip yutmazsam yüzüme tükür. Dost dediğin eder ise kahırı, yakasını tutmazsam yüzüme tükür. Belli ki üstümde yüklü kadana, hiç korkmam karşıma çıksa Adana. Çekirdek misali götür Sudan'a, göm yere bitmezsem yüzüme tükür. Bazı, bazı abazayım, bazı da lazım. Çokla çoğalırım, az ile azım. Yetmiş yıllık, yetmiş yıllık teli paslanmış sazım. Çal beni ötmezsem ha, yüzüme tükür. Tükürün, tükürün, tükürün. Tükürün, tükürün olmazsa mari. Çiçek yoksa nasıl bal yapsın arı? Gerçek maksud için, gerçek bir dost için namusu arı fırlatıp atmazsam yüzüme tükür. Kart, kart katırım, kart katırım asla yormam Hatay'ı. Kart katırım, kart katırım asla yormam Hatay'ı. Görürsem, <laughs> görürsem affetmem ufak hatayı. Mert olana kurban koca Hatay'ı. Uğruna satmazsam yüzüme tükür. Uğruna satmazsam yüzüme tükür.
Gel ağlama, gel ağlama Bekir. Sen için için, gerçek dostlar için, gidip and için, sür beni, sür beni savaşa, vatan dost için, gitmezsem, gitmezsem, sür beni savaşa, maksut dost için, gitmezsem, gitmezsem, yüzüme tükür, gitmezsem yüzüme tükür, gitmezsem yüzüme tükür. Çok teşekkür ediyorum efendim. Şimdi bir daha bana fırsat gelir mi gelmez mi ben onu bilmem. Bu köylerde madem böyle etkinlikleri kendi köylerimize yapıyoruz. Kendi köylerimize de yazmış olduğumuz şiir var. Onu da okuyayım. Ondan sonra mikrofonu e, gerekli arkadaşa vereceğim efendim. Güzel yayladağım, canımsın benim. Sultan Selim Han'dan soylarımız var. Damarda akışan kanımsın benim. Ari, ari has insanlı köylerimiz var. Asarcık derinde, sanki bir tasta, kandıl kışlak, geçim için savaşta. Nişrin, Nişrin ilk hudutta sayılır başta. Arapça konuşur, baylarımız var. Derisinde tumtum var hem tinziri. Fak ile bostanda avlar hınzırı. Ayvacık çabala, sever hazırı. Gözlü az sızıntı, suylarımız var. Lobas öküz damı, yolun sağında. Kabak nar çok olur bahçe bağında. Helgin kösrelik evsat çağında. Dere suyu akar, çaylarımız var.
Karacaahmet, Karacaahmet yüce dağa erişmez. Dustulu, dusturulu kimse ile yarışmaz. Egercili biraz küser, barışmaz. Atalardan haşin huylarımız var. Leylekli Yeniköy çıkar imamın. Köylerini sayamadım tamamın. Bilmiyorum, bilmiyorum suyundan mı hamamın. Aptal, deli, dolu beylerimiz var. Kırpışık şakşağı demesem olmaz. Hıralı'da yoğurt yemesem olmaz. Gece göletimi görmesem olmaz. Mehtapla yakamoz aylarımız var. Bol havalıyla Çandır'ın gedik. Mürsele'ye gittik, teleme yedik. Keldağa çıkmak zor. Keldağa çıkmak zor. Zahmetli dedik. Gezip o yerleri söylerimiz var. Ufayıl'ın insanları temiz has. Gözlüce de öyle birazcık tuhaf. Körfeliler tam yoz yoz. Ediyoruz af. İslah için dua eylerimiz var. Bezge, ha benim köyüm Bezge. Erenler, Bezge benim köyüm. Bezge seni basar ise bağrına, hipnoz eder gidemezsin doğruna. Ağaçtan adama, inat uğruna, ağaçtan adama, inat uğruna partiye verilen oylarımız var. Yarım cazı kara göründü yoldan, gidemedik baktım kalmışız haldan. Kerere geçelim, kerere geçelim dedim sağ koldan. Tütüne dem veren çiğlerimiz var. Çok köyüm var, çok köyüm var. Sayayım hangi birin? Söz uzarsa dadı kaçar şiirin. Tepeleri serin, deresi derin. İniş yokuş koyak koylarımız var. Aklım elim yazar, aklım eder fikri. Yaylam varken gidip gezmem tekirdi. Maşallahla yad ederim Bekir'i. Maşallahla yad ederim Bekir'i. İki metre uzun boylarımız var demişiz efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bu toprakların yetiştirdiği, bu kadim topraklarda yetişen bir şiir menbahı Bekir ağabeyimize çok çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.